Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pastane poğaçasını aratmayacak kıyır kıyır mayasız dereotlu poğaça tarifi ile geldim. Hazırsanız yapımına geçelim. Kabımızın içerisine iki yüz gram oda ısısında tereyağı, bir su bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı ince kıyılmış dereotu, iki adet yumurta, bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayıralım. Kaşıkla bütün malzemeleri iyicene karıştıralım. üç su bardağı un ilave edelim. Unu kontrollü koyalım. Unun kalitesi ve markasına göre farklılık gösterebilir. bir paket kabartma tozu, bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave edip kaşık yardımıyla karıştıralım. Hamurumuz hafif kıvam aldıktan sonra kaşığı çıkarıp elimizle yoğurmaya başlayalım. Hamur kulak memesi yumuşaklığında olmalı. Ele hafif yapışan bir hamur olmalı.
Mandalina büyüklüğünde bezeler alıp dilerseniz elinizde ya da tezgah üzerinde açarak içine arzu ettiğiniz kadar peynir koyup şekil verebilirsiniz. Yapmış olduğum yumurta sarısını fırça yardımıyla poğaçaların üzerine sürelim. seksen derecelik önceden ısıtılmış fırında altı ve üstü nar gibi kızarana kadar pişirelim. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerinizi ve bildiri zilini açmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.